Merhaba GameTales kanalına hoş geldiniz. Bugün, Grayland adlı oyunun hikayesini keşfedeceğiz. Oyunun başında, oldukça dramatik bir animasyonla karşılaşıyoruz. Dünya, kaos içinde ve avcı insanlar, masum kuşların yuvalarını saldırarak yıkıyor. Bir kuş ailesi, huzurlu bir hayat sürerken, bir grup insan onlara saldırıyor. Baba kuş, avcılar tarafından bayıltılıp etkisiz hale getirildikten sonra, anne kuş ve yavrular kafese konulup uzaklaştırılıyor. Baba kuş uyanıyor, kafasında karmaşık bir soruyla, ailesi nerede? Hikaye, baba kuşun kaybolan ailesini bulmak için çıktığı yolda başlıyor. Bu basit ama derin hikaye, bizleri karanlık ve tehlikeli bir dünyaya sürüklüyor. Peki, baba kuş bu zorlu yolculukta nasıl hayatta kalacak? İpuçlarını ve izleri takip ederek ailesini bulabilecek mi? Hadi, bu sorunun cevabını oyunla birlikte keşfedelim. Baba kuşun izlerini takip etmesi, onu farklı bir yolculuğa sürüklüyor. Havanın kararmaya başlamasıyla birlikte, kuş daha dikkatli olmalı. Bir an, kaybolan ailesine daha da yaklaşan baba kuş, sonunda bir evin çatısına sığınarak dinlenmeye karar veriyor. Çatıda, nefesini tutarak çevresini izliyor. Bu an, bir tür rahatlama olsa da, tehlikeler hala çok yakın. Burada, baba kuş çevresindeki köydeki hareketliliği fark ediyor. İnsanlar, bir kafesin etrafında toplanmış. Bir şeyler oluyor ama tam olarak ne olduğunu anlamak için daha dikkatli olmalıyız. Kafesin içinde anne kuş ve yavruları var. Baba kuş, kafeste ailesini gördüğünde, içinde büyük bir öfke ve korku birleşiyor. Ama henüz bir şey yapabilecek durumda değil. İnsanlar kafesi taşırken, köylüler bu durumu bir fırsata dönüştürüyorlar. Kafeste, anne ve yavrularını askerlerine satıyorlar.
Bir kuşun gözünde dünyanın nasıl da insanlar tarafından dağıtıldığını, savaşların başladığını gösteriyor.
Bu, baba kuşun kalbine büyük bir darbe. Her şeyin sona erdiğini düşündüğü bir anda, düşmanlarının ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha görmüş oluyor.
Uzaylıların istilasını anlatıyor. Görüyorsunuz nasıl dünya solgunlaşmış.
Köylüler, kafesi askerlerin arabasına teslim ediyor. Askerler, kafesi alıp uzaklaştırırken, baba kuş bu anı izlerken çaresiz kalıyor. Gözlerinden akan yaşlar, umutsuzluğun simgesi oluyor. Ailesinin, hala bir umutla elinden alınması, baba kuşun mücadeleye devam etme kararını pekiştiriyor. Bu, sadece kaybedilen bir an değil, bir zafer için yapılması gereken büyük bir adım. Şimdi, baba kuşun ailesini bulmak için izleri takip ettiği bölüme geçiyoruz. Oyun, bize baba kuşun hayatta kalma mücadelesini gösteriyor. İlk başta, çok basit bir şey gibi görünen bu yolculuk, aslında pek çok zorlukla dolu. Baba kuş, uçarken her an bir tehdit altındadır. Düşüncelerimizde, yavrularına bir an önce ulaşmak olsa da, gerçek dünyada karşılaştığı engeller oldukça büyük.
İnsanlar, köpekler, kediler, her biri birer tehlike. İlk olarak, uçarken karşısına çıkan insanlardan bahsedelim. Bu insanlar, baba kuşu gördüklerinde tehlikeli bir şekilde peşinden koşuyorlar. Her biri büyük birer avcı ve baba kuşun onlardan kaçması gerekiyor.
Bir zalimin
Kuş, çevredeki engelleri kullanarak hızla yön değiştiriyor ve saklanmak için zor bir mücadele veriyor.
güç aldığını biliyorsun.
Ama her bir hata, ona büyük bir zarar verebilir. Bir diğer tehlike ise, köpekler ve kediler. Özellikle köpekler, baba kuşa çok yakın oluyor ve onu yakalamaya çalışıyorlar. Bu anlar, gerçekten gerilim dolu. Bu yaratıkların hareketlerini dikkatlice izlemek ve doğru zamanda kaçmak zorundayız. Bazen bir ağacın dallarına, bazen de dar bir geçitten geçerek tehlikeyi savuşturmak gerekiyor. Baba kuşun, çevredeki izleri takip ederek ilerlemesi, bize farklı stratejiler denemek zorunda kaldığımız anlar sunuyor. Uçarken, bazı noktalarda karanlık bir köprü veya terk edilmiş bir alan gibi geçişler var. Bu alanlar, baba kuşun düşmanlarından kaçarken sığındığı yerler oluyor. Her defasında, yeni bir tehlike ve yeni bir çözümle karşılaşıyoruz. İzler, baba kuşun ailesine yaklaşmasını sağlıyor. Ancak bu izler aynı zamanda düşmanlara da bir işaret olabilir. Baba kuşun her hareketi, daha büyük bir tehdidin başlangıcı olabilir. Bu nedenle, her adımda daha dikkatli ve stratejik olmalıyız. Bu safhada, baba kuşun arayışı hiç de kolay değil. Çevresinde tehlikeler her an hazır, fakat içindeki sevgi ve kararlılık onu ayakta tutuyor. Ailesini bulma arzusuyla her engeli aşmaya kararlı. Her geçen saniye, babamızın yolculuğunu daha heyecanlı hale getiriyor. Oyun, aslında sadece hayatta kalma mücadelesi değil. Aynı zamanda dikkat ve sabır gerektiren bir deneyim. Baba kuşun izleri takip etmesi ve doğru zamanda doğru hareketi yapması gerekiyor. Yavaş ilerlemek, bazen en iyi seçenek oluyor. Her köşe başı, yeni bir tehdit olabilir. Ancak bu şekilde, baba kuşun yolu daha güvenli hale geliyor. Baba kuş, ailesini bulma yolunda bir kez daha ilerlemeye başlıyor. Tehlikeler her adımda daha da büyüyor. Hızla uçarak, daha önce geçtiği alanlardan farklı yeni bir bölgeye doğru yöneliyor. Ama bu defa, her şey çok daha karmaşık. Karşısına devasa füze atan robotlar çıkıyor. Bu robotlar, etrafı sürekli tarayarak her hareketi hedef alıyor. Baba kuş, reflekslerini sonuna kadar zorlayarak robotlardan kaçmaya çalışıyor. Füze atışları ve patlamalar oldukça yakın, ancak baba kuşun çevikliği sayesinde her seferinde bir adım önde kalıyor. Robotlardan kaçarken, çevresindeki mekanik yapıları kullanarak onlardan uzaklaşmayı başarıyor.
Bu sahne, gerçekten büyük bir gerilim oluşturuyor. Her doğru manevra, baba kuşun hayatta kalmasına bir adım daha yaklaşmasını sağlıyor. Ancak, robotların arasından geçip de sağ salim ilerlerken, baba kuş bir kez daha ailesinin izini buluyor. Ve bu kez, anne kuş ve yavruları bir trenin içinde. Baba kuş, yukarıdan bakarken, trenin ilerlediğini ve ailesinin içinde olduğunu fark ediyor. Tren, çok hızlı hareket ediyor ve baba kuş onun peşinden uçuyor. Ama hızla hareket eden trenle başa çıkmak oldukça zor. Her uçuşunda, babamız trenin biraz daha gerisinde kalıyor. Ancak bir şey var, o da asla pes etmeyecek olması. Her defasında izleri buluyor, her defasında biraz daha yakınlaşıyor. Baba kuş, o kadar çabuk hareket ediyor ki, yavaşlamadan ilerlemek zorunda. Anne kuş ve yavruları trende, onları oradan almak için tek şansı var ama zaman hızla tükeniyor. Tren ilerledikçe, baba kuşun uçma hızı da artıyor, ancak trenin hızı yine ona yetişmeye engel oluyor. O esnada baba kuş, trenin hızına yetişemediğini kabul etmiyor ve tekrar izleri takip ederek yoluna devam ediyor. Ailesini kurtarma arzusu, ona güç veriyor. Her bir iz, ona ailesine yaklaşma umudu veriyor ve yolculuk devam ediyor. Baba kuş, o izlerin peşinden gitmek için hiçbir zaman durmayacak. Baba kuş, ailesinin izlerini takip ederken bir kez daha yön değiştiriyor. Ancak bu kez karşısında yalnızca tehlikeler değil, dünyada büyük bir değişim geçiriyor. Etrafındaki dünya adeta kaosa sürükleniyor. Her şey hızla değişiyor ve baba kuş, gördükçe şaşkına dönüyor. İlk başta, ufukta büyük patlamalar ve dumanlar görmeye başlıyor. Sesler, savaşın gürültüsünü taşıyor. İnsanlar, savaşa girmiş gibi gözüküyorlar, ancak bu sefer karşılarında farklı bir düşman var. Uzaylılar. Evet, bu savaş insanlarla uzaylılar arasında. Gökyüzünde devasa uzay gemileri iniyor ve yere yerleşiyorlar. Baba kuş, başını gökyüzüne çeviriyor ve büyük ışıkların yere düşmesini izliyor. İnsanlar, bu yeni tehdit karşısında direnmeye çalışıyor, fakat uzaylılar oldukça güçlü. Yeryüzünde patlayan bombalar, yüksek sesle çakan füzeler ve dumanlar her yeri sarıyor. Baba kuş, bir an için savaşın ortasında kalıyor, ancak hızla bu kaostan uzaklaşmaya çalışıyor. Etrafında binalar yıkılıyor, insanlar panik içinde kaçıyor, köyler harabe haline geliyor. Baba kuş, birkaç terk edilmiş evin içinden geçiyor. Evin pencerelerinden silüetler görünüyor ama her şey karmakarışık. Her adımda, savaşın daha da büyüdüğünü hissediyor. Ve birden, baba kuş, karşısında bir uzaylı ile yüzleşiyor. Uzaylı, devasa bir yaratık, yüksek boylu ve derin mavi ışıklar yayarak çevresini sarıyor.
Gökler yıldız gibi parlıyor. Baba kuş, önce duraklıyor, ama sonra hızla geri çekiliyor. Bu uzaylı, tek bir bakışla her şeyi kontrol edebilecek gibi görünüyor. Baba kuş, büyük bir tehlikenin farkında ve hemen bir yol aramaya başlıyor. Ancak, bu karşılaşma, ona sadece yeni bir tehdit değil, aynı zamanda dünyadaki tüm kaosun içine nasıl sürüklendiğini gösteriyor. Uzaylı, gözlerini baba kuşa dikmiş, sanki onun hareketlerini izliyor gibi. Her bir hareketi, dikkatle inceleniyor. Baba kuş, adeta bir av gibi gözlerden kaçmak zorunda kalıyor. Bu an, baba kuşun yolculuğunda başka bir dönüm noktası oluyor. Karşılaştığı bu uzaylı, sadece bir engel değil, aynı zamanda tüm dünyadaki kaosun ve savaşın simgesi haline geliyor. Ancak baba kuş, ailesine ulaşmak için kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Çünkü ne olursa olsun, bu yolculuk. Baba kuş, uzaylıyla yüzleşirken büyük bir korku hissediyor. Ancak uzaylı, sessizce hareket ediyor ve ona doğru adım atıyor. Gözlerinden yayılan ışık, gökyüzünü aydınlatıyor. Baba kuş geri çekilmeye çalışırken, uzaylı birden konuşmaya başlıyor. Korkma, ben sana zarar vermeyeceğim. Baba kuş, şaşkın bir şekilde duruyor ve uzaylının söylediklerini anlamaya çalışıyor. Bir an için kalbi hızla çarpmaya başlıyor, ama uzaylının söyledikleri, ona bir umut ışığı gibi geliyor. Uzaylı, boynundaki ışıkları parlatıyor ve açıklamalarına devam ediyor. Ben ve diğerlerimiz, farklı bir gezegenden geldik. Burası bizim için bir keşif alanıydı ama bir şeyler ters gitti. Yakıtımız bitti ve buraya inmek zorunda kaldık. Baba kuş, hala şaşkın bir şekilde uzaylıyı izliyor. Uzaylı, durumunu daha da açıklıyor. Bizim gezegenimiz çok uzaklarda. Burada, sizden farklı bir varlık türüyüz. Fakat, buradaki kaos, bu savaş, hepimizi tehdit ediyor.
Baba kuş, uzaylının söylediklerini anlamaya çalışırken, bir anda bir teklif geliyor. Uzaylı, baba kuşa daha yaklaşıyor ve ona güvenli bir yer sunuyor. Eğer istersen, benim gemime girebilirsin. Orası daha güvenli. Burada kalmak seni tehlikeye atar. Benimle gelmek istiyorsan, seni koruyabilirim. Baba kuş, bir süre düşündükten sonra, gözlerini yere doğru indiriyor. Ailesi hala kayıp ve bu uzaylı, ona bir fırsat sunuyor. Güvenli bir yer, savaşın ortasında bir kurtuluş yolu gibi gözüküyor. Sonunda, baba kuş kararlı bir şekilde kafasını sallıyor ve uzaylının teklifini kabul ediyor. Evet, geliyorum. Uzaylı, baba kuşa yaklaşarak, onu gemisine doğru yönlendiriyor. Baba kuş, ilk kez bir uzaylıya güvenerek içeri adım atıyor. Geminin kapıları açıldığında, içerisi tamamen farklı bir dünyaya benziyor. Güvenli ve sakin bir ortam. Baba kuş, buranın çok daha huzurlu olduğunu fark ediyor. Uzaylı, baba kuşa gülümseyerek, seni koruyacağım. Burada güvenli olacaksın, diyor. Baba kuş, rahat bir nefes alırken, ailesine bir adım daha yaklaşmayı umut ediyor. Uzaylı ve baba kuş, birlikte savaşın ortasında ilerliyorlar. Etraflarında çılgınca patlamalar, silah sesleri ve robotların gürültüleri duyuluyor. Baba kuş, yavaşça uzaylının yanına geliyor ve birlikte hareket etmeye başlıyorlar. Askerler hala etrafta ama artık babamız, uzaylıyla güvenli bir şekilde ilerliyor. Birden, robotlardan biri, devasa füze atarak önlerine çıkıyor. Ancak, uzaylı, hızla hareket ederek robotu etkisiz hale getiriyor. Füze atışlarını savuşturup, robotun dışını çıkarmayı başarıyorlar. Baba kuş, şaşkın bir şekilde, uzaylının bu kadar güçlü olmasına hayran kalıyor. Robot, devrilerek patlıyor ve savaşın gidişatında büyük bir dönüm noktası oluyor. Ancak tehlike hala geçmemiştir. Karargaha girdiklerinde, bir asker panik içinde kaçıyor ve bir robotun içine giriyor. Robotun kontrolünü elinde tutarak, uzaylıya saldırmaya çalışıyor. Baba kuş, hemen harekete geçiyor. İçinde bulundukları karargahın içinde, zaman kaybetmeden saldırıyı engelliyorlar. Uzaylı ve baba kuş, birlikte hareket ederek robotu parçalıyorlar. Robotun içinden büyük bir patlama meydana geliyor. Baba kuş, bu sırada uzaylıya yardım ederek son darbeyi yapıyor. Robot yok olunca, etrafı tekrar sessizlik sarıyor. Sonra, bir kapı açılıyor ve baba kuşla uzaylı içeri giriyorlar. Ama içeride onları şaşırtacak bir şey bekliyor. Anne kuş ve yavruları kafeste tutulmuş. Bir anda, uzaylı kafesi kırıyor ve anne kuş ile yavrularını özgür bırakıyor. Baba kuş, şaşkın bir şekilde, ailesine tekrar kavuştuğu için sevinçle doluyor.
Uzaylı, kafesi parçaladıktan sonra, anne kuş ve yavrularını nazikçe bir araya getiriyor ve onları yaşadıkları ağacın dalına koyuyor. Baba kuş, gözleri dolu bir şekilde, ailesini güvenli bir yere bırakırken, uzaylıyla birlikte büyük bir görevi tamamlıyor. Ancak son bir şey daha var. Uzaylı, baba kuşa son bir yardım teklif ediyor. Bize yardım et ve dünyayı bizden koru. Uzaylı, bir cihaz çıkarıyor ve baba kuşun etrafında mavi, yeşil, pembe, sarı ve kırmızı enerjiler dolmaya başlıyor. Enerji yükseldikçe, baba kuş daha güçlü hissediyor. Bu ışıklar, çevresindeki her şeyi iyileştiriyor. Baba kuş, bir adım atıyor ve bu enerjinin gücünü kullanarak, dünyayı iyileştirmek için tüm gücünü veriyor. Uzaylıların uzay gemisi, arka planda yükseliyor. Gemiler, yavaşça kalkışa geçiyor ve gökyüzünde kayboluyor. Baba kuş, ailesinin yanına dönmek üzere son bir kez bakıyor. Uzaylıların gemisi gökyüzünde kaybolurken, baba kuş, sevgi ve güven içinde ailesine kavuşuyor. The End. İzlediğin için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atmayı unutmayın.